Ee, ben bugün agonistlerle kontrollü ovaryen hiperstimülasyondan bahsedeceğiz. Bahsedeceğim. Şimdi e, hiperstimülasyon diyoruz ama artık hiper demiyoruz. Çünkü ovaryen hiperstimülasyon sendromlarımız da gerekli önlemlerle e, azaldı. Biz artık kontrollü ovaryen stimülasyonlardan, yani K O H'dan değil K O S'tan bahsediyoruz. Ee, K O H, K O H diye özellikle her yerde göreceksiniz. Hiperstimüle etmiyoruz overlerimizi, sadece stimüle ediyoruz. Ee, devam etmek için şöyle. Ben size e, agonist e, nedir? Önce bundan biraz bahsedeceğim. Sonra agonistleri biz tüp bebek tedavisinde iki sebeple kullanıyoruz. Bir, erken L H yükselmesini önlemek için. İki, oositlerin matür olması için. Agonistleri iki amaçla kullanıyoruz. Onlardan bahsedeceğim. Alternatifler nelerdir? Onları konuşacağım. Şimdi gonadotropin releasing hormon dediğimiz şey on amino asitten oluşan bir hormon ve bu pulsatil olarak salınıyor. Belli frekansta salınıyor. İşte menstrual siklusun luteal döneminde farklı sıklıkta, foliküler döneminde farklı sıklık ve amplitütte, yükseklikte salınıyor. Bunun siklik düzenli olarak gelmesi çok önemli. Bu sıklık ve amplitüt dediğimiz yükseklik bozulduğunda bu sefer G N R H, gonadotropin releasing hormon dediğimiz hormon etki göstermiyor, ters etki gösteriyor. Normalde peki ne yapıyor? Bu beyinde hipotalamustan salınan bir hormon. E, hipotalamustan oradaki kan venöz sistemle hipofize geliyor. Ön lobundan gonadotropin dediğimiz F S H ve L H'nın salınmasını sağlıyor. Bu F S H ve L H da overlerden e, östradiol ve e, progesteronun salınmasını, oradaki esas bizim büyütmeye çalıştığımız foliküllerin büyümesini sağlıyor. Evet, bu gonadotropin releasing hormone, G N R H dediğimiz şey e, normalde sıklık ve şiddeti önemli olarak salınan siklik pulsatil jeneratör denilen aslında bütün hormonal sistemin başlangıcındaki en tepesindeki hormon. Peki tüp bebekle alakası ne? Biliyorsunuz ilk tüp bebek tedavisi bin dokuz yüz yetmiş sekizlerde uygulandı. O zaman da yapılan kontrollü stimülasyonlarda, oradaki mantık ne? Normalde normal bir menstrual siklus döneminde Bir folikül kendiliğinden büyür, içinden bir oosit ovüle olur ve bir oositlik sizin gebelik şansınız olur. Ama o kohortta bine yakın oosit aslında apoptotik olarak, eş zamanlı olarak atılır. Biz tüp bebeğin natüründe ne yapıyoruz? O atılacak olan e, folikülleri de e, büyüterek, hormonlarla büyüterek birden fazla tercihen on on beş tane oosit yumurta elde ederek gebelik şansımızı yükseltmek istiyoruz. Bunu yaparken de F S H, L H hormonları veriyoruz tüp bebeğin natüründe. Ama bunları verirken erken L H yükselmesi, erken ovülasyon gibi bir şeyler yapıyor ve siklus iptaline neden oluyor. yüzde yirmi otuz eğer biz bu L H yükselmesini engellemezsek, yani her üç tüp bebekten biri bu yetmişler seksenli yıllarda iptal ediliyor. Bunun üzerine bir şeyler geliştirilmesi gerekiyordu. bin dokuz yüz seksen beşlerde bu gonadotropin releasing hormon dediğim, ilk başlangıçta bahsettiğim hormonun, o on aminoasitlik hormonun benzerleri üretilmiş. Ve bunu o düzenli olarak vermeyelim de e, hızlıca verelim, belli bir sıklıkta artan azalan şekillerde vermeyelim de aynı dozda verelim. E, bu şekilde hipotalamusun çalışmasını bozalım. Hipofizden de L H aradan kaçıp yükselip bizim siklus iptalimiz olmasın diye bir mekanizma oluşturulmuş bin dokuz yüz seksen beşlerde. Daha sonra da antagonist, direkt bu G N R H hormonunun hipofiz üzerine etkisini direkt bloke eden, e, ajanlar çıkarılmış. Şimdi biz tüp bebeğin natüründe bu erken prematür L H yükselmesini engellemek için bir agonistleri kullanıyoruz. İlk çıkan bu. İki de antagonistleri kullanıyoruz. Ve bu iki, e, ajan sürekli tartışılıyor. Nasıl kullanılacak? Hangisi daha iyi? Hangisinde gebelik oranları iyi? Hangisinde daha çok yumurta toplanıyor diye. Şimdi tabii bu ilk başta çıktığında G N R H agonistleri çok farklı protokollerde, e, veriliyor. Bir long protokolümüz var. E, long protokolünde long luteal ve long foliküler fazları var. E, en sık kullanılan klasik, e, agonist protokolümüz bizim long luteal protokoldür. Ama bunun dışında ultra long protokoller, short protokoller, ultra short protokoller, e, de bulunmakta.
Tüp bebek hemşireleri özellikle daha iyi bilirler. Long protokolde G N R H agonistlerini normalde tüp bebek tedavisine başlayacağımız adet döngüsünün bir önceki adetinden yirmi birinci gününde başlarız. G N R H agonistlerini bir sekiz on gün kullanırken mensi başlar hastanın. Daha sonra siklusunun ikinci gününde de gonadotropinlerimizi, işte F S H, L H'larımızı başlarız. Burada tabii ne zamana kadar devam ederiz? Çatlatma iğnesi H C G'yi verene kadar, e, tedaviye devam ederiz. E, burada tabii küçük varyasyonlar oluyor. Ne oluyor? İşte bu ilk başta verdiğiniz G N R H dozunuzu yarıya düşebilirsiniz ya da depo kullanabilirsiniz. E, bu H C G'den sonra G N R H'inizi devam edebilirsiniz iki ya da üç hafta. Birçok varyasyonları var tedavinin ve bu birçok varyasyonda sürekli yayınlarla birbiriyle karşılaştırılmış. Ben kısaca bunlardan da bahsedeceğim size. Long protokolde amaç e, esas başlangıçta hipofizin baskılanmasıdır. O e, benzer etki yaptığı için önce F S H, L H hızlıca salgılanır ve biraz bir uyarıcı etki olur. Buna flare-up etkisi denir. E, yumurtaların büyümesine bir parça faydası da olur başlangıçta. Ama sonra da baskılayarak L H surge'ünü engeller. Biz adetin yirmi birinci günü G N R H agonistlerimize başladık. İşte adetle beraber ya da belli bir süreden sonra östrojene baktık. İşte yüz seksen pikomol ya da kırk nanogram mililitrenin altına düştüğünde L H ikinin progesteron da ikinin altına indiğini teyit ettiğimizde de F S H, L H'larımızı, gonaleflerimizi, menopurlarımızı, meriofertlerimizi başlıyoruz. Dediğim gibi H C G günü veya O P U sonrası iki üç haftaya kadar devamı olabilir. Bir de short protokolümüz var. Short protokolde bir sonraki adette değil, direkt adetin ikinci günü başlıyoruz. Ultra short protokolde sadece üç gün kullanırken normal short protokolde H C G gününe kadar agonistlerimizi devam ediyoruz. Şimdi short protokol ile long protokolün en büyük farkı, long protokolde önce agonisti tek başına kullanırsınız. İster luteal formunda bir önceki adetin luteal döneminde başlayın, ister foliküler dönemde başlayın. Adetin ilk günü, ikinci günü başlayın, hiç fark etmez. Bir on on dört gün tek başına kullanırsınız. E iki P dördünüze, östrojenize, progesteronuza bakarsınız. Baskılandığını te- teyit ettikten sonra gonadotropinlerinize başlarsınız. Short protokolde ise Agonistinizle beraber gonadotropini birlikte başlarsınız. Süresi farklı olabilir. Short protokolde luteal başlangıç pek olmaz. Foliküler dönemde, yani adetin ilk günlerinde başlangıç olur. Şimdi long protokolü, short protokolün canlı doğum oranlarına, devam eden gebelik oranlarına özellikle etkileri çok karşılaştırılmış. En son iki bin on beş yılında çıkan e, Cochrane Review'unda aslında çok da fark olmadığı gösterilmiş. Biraz ibre long protokol lehine kayıyor ama şurada gördüğünüz yapı bu orta çizgiyi çek, kestiği için istatistiksel belirgin bir farktan bahsedilmiyor canlı doğum oranlarında. Klinik gebelik oranlarında, ki bizim için esas önemli olan canlı doğum oranları daha kıymetli. Klinik gebelik oranlarında long protokolün short'a göre daha etkili olduğu, özellikle poor responder'larda, zayıf yanıt veren olgularda daha fazla olduğu bu Cochrane Review'unda e, belirtilmiş. Ama randomize kontrol çalışmalar çok az. Bu retrospektif geriye dönük verilerden oluştuğu için bu konuda daha iyi çalışmalara ihtiyaç var. Long luteal ile long foliküleri karşılaştıran çalışmalarda olmuş. Bu konuyla ilgili canlı doğumla ilgili çok veri elimizde yok. Çünkü canlı doğumu hesaplayabilmeniz için o tüp bebek olacak, gebelik haberini vereceksiniz. Sonra o gebelerin de takibinde neler olduğunu izleyeceksiniz. Kayıtlarda orada kaçış çok olduğu için kalış, çok fazla elimizde veri yok ama klinik gebelik oranları açısından long'la short arasında çok fazla bir fark olmadığı gösterilmiş. İşte dediğim gibi aynı dozda gonadotropini devam edersiniz, adetle düşersiniz ya da tam ikisi arasında fark var mı diye çalışmalar yapılmış. Fark izlenmemiş. Ee, H C G günü agonisti stopladınız ya da on dört on beş gün daha devam ettiniz luteal dönemde fark var mı diye karşılaştırmışlar. Fark yok. Bizim için esas önemli olan burada hani e, long'la short'un çok büyük farkı var mı diye düşünüldüğünde sanki long bir tık daha özellikle poor responder'larda daha iyi gibi gözüküyor agonist protokollerinde. Şimdi antagonistler ayrıca anlatılacak ama günümüzde yani bizim e, bayağı yoğun çalışıyoruz I V F pratiğimizde antagonistle L H surge'ünün önlenmesi çok daha fazla kullanılıyor. Çok seçilmiş vakalarda biz agonistle L H trigger'ı önlüyoruz.
Çünkü agonistleri verdiğinizde önce bakın bir hormonlar yükseliyor, sonra düşüyor. Dolayısıyla etki süresi birazcık daha uzun ve bu etkiyi görene kadar da siz çok fazla ilaç veriyorsunuz. Yani gonadotropin veriyorsunuz. Dolayısıyla antagonistlerde ise direkt reseptörler bloklandığı için benzer etki olmadan direkt saatler içerisinde F S H L H düşüyor. Hani e, bize erken L H yükselmesine neden olacak şeyler hemen etkileniyor. Ve verilen yumurta büyütmek için verdiğimiz ilaçların dozu da daha düşük oluyor. Dolayısıyla biz her ne kadar iki bin birlerde bu ilaçlar piyasaya girmiş olsa da, çünkü long protokollere agonistlerin tecrübesi çok daha fazla, bin dokuz yüz seksen beşlerde gelmiş. Antagonist kullanımı şu anda çok çok daha fazla. Sikluslarımızın yüzde doksanı bizim antagonist sikluslar. Ee, bununla ilgili neden böyle diyoruz? Agonistlerle tedavi süresi daha uzun, kullanılan gonadotropin dozu daha yüksek ve maliyet daha fazla. Bunun dışında agonistle olgunlaştırma şansınız yok. Onu biraz sonra bahsedeceğim. Ee, ve daha yüksek östradiol seviyeleri oluyor bu agonistlerle tedavide. Bu da overyen hiperstimülasyon riskini artırıyor. Bu sebeplerle ibre birazcık daha tedavide antagonist lehine kayıyor. Ama bizim antagonistleri agonist gibi kullanabilmemiz için ikisi arasında gebelik oranları açısından fark olmadığının gösterilmiş olması lazım. İşte bu konuda bir sürü çalışma yapılmış. Ee, hani ilk çalışmalar antagonistlerdeki gebelik oranlarının en az agonist kadar iyi olduğu şeklinde, e, maliyet daha düşük oluyor, O H S S riski daha düşük oluyor. O zaman antagonist daha çok kullanalım yönünde kullanılmış. Ancak son yıllarda yapılan çalışmalar sanki gebelik oranlarının yüzde üçlerde agonistler lehine olduğu yönünde, özellikle fresh sikluslarda, dondurulmuş embriyo transferlerinde çok bir fark yok ama fresh taze sikluslarda e, agonistlerle gebelik oranları sanki daha iyi gibi gözüküyor. Tabii ki polikistik over sendromu ve düşük over rezervli hastalarda e, ilk tercih antagonist protokol ama normal responder, normal yanıtı olan hastalarda biz e, agonistleri gene bir gözden geçirmemiz gerekiyor.
Özellikle Çin'de agonistler çok daha fazla kullanılıyor ve onlar da depo formunu kullanıyorlar. Bizim gibi günlük iğne çok fazla vermiyorlar. Üstelik de foliküler dönemde hasta adetliyken geliyor, depo iğneyi bir yapıyorlar, on beş gün sonra gelin diyorlar. on beş gün sonra kanlara bakıyorlar, gonadotropinleri başlıyorlar. Çinler biraz daha <laughs> kalabalık olduğu için işleri pratikleştirmişler. Ve onların verileri çok fazla. Yeni iki bin yirmi birlerde yayınladıkları o çok sayıda hastalığı yayınlarda, burada sayı çok gözükmüyor ama daha sonra bunun devamını da yapmışlar. Agonistler lehine veri sunmuşlar. Gerçi kendi verilerini Human Reproduction Update'de iki bin yirmilerde tekrar bir gözden geçirmişler, istatistiğini şey yapmışlar. Bir, e, burada e, şu maviler antagonist protokol, şu kırmızılar depo agonist protokol. Bu da benim klasik anlattığım ilk baştaki long protokol. Canlı doğum oranlarını karşılaştırmışlar. E, fresh sikluslarda özellikle en iyi agonist olduğunu göstermişler. Ama dondurulmuş sikluslarda ve toplam e, kümülatif gebelik oranlarında fark olmadığını göstermişler. Evet, agonistleri biz L H surge'ünü engellemek için kullanıyoruz. Tarihsel tecrübesi fazla ama sanki belli gruplarda ancak kullanabileceğiz bunu. Esas e, antagonistleri L H surge'ünü önlemek için kullanıyoruz. Bir de oosit matürasyonu için trigger, tetiklemede biz G N R H analoglarını kullanıyoruz. Neden kullanıyoruz? Şimdi tüp bebek tedavisinde bizim en korktuğumuz komplikasyon ovaryen hiperstimülasyon sendromu. Ovaryen hiperstimülasyon sendromunda ne oluyor? Ee, vasküler yapı içerisindeki sıvı ekstravasküler alana kaçıyor ee, ve trombozlar oluşuyor. Tromboemboliye bağlı ölümlere kadar hasta gidebiliyor. Karnında yaygın asit oluyor, akciğerlerinde efüzyon oluyor ve hani tüp bebek tedavisinde en ölümcül komplikasyon ovaryen hiperstimülasyon. Ve ovaryen hiperstimülasyon olmazsa olmazı H C G. Yani H C G var uyguluyorsanız sizin O H S S riskiniz var demektir. Ve biz oosit matürasyonu için klasik tedavide, yani agonistleri kullandığımızda Ovitrelle şu anda en sık kullandığımız, daha önce pregniller falan vardı. Onlarla H C G ile Oositleri olgunlaştırmak için tetikleme ajanı kullanırdık ama O H S S daha sık görürdük. Şimdi antagonist sikluslarda biz agonistleri tetikleme için kullanıyoruz. H C G kullanmadığımız için de O H S S pek görmüyoruz. Çünkü always, always, e, O H S S H C G ile oluyor. H C G'siz tetikleme de agonistlerle oluyor. O da hemen hemen sadece antagonist sikluslarda oluyor. Bunun dışında biz O H S S'yi önlemek için evet şeyi yaptık. Agonistleri kullandık. Onun dışında da bir de biz normalde on tane oosit aldık. Bunun yüzde yetmiş sekseninin matür oosit olmasını bekliyoruz. Ama bazı hastalarda matür oosit çıkmıyor. yüzde beş çıkıyor, yüzde on çıkıyor ya da hiç çıkmıyor. Ee, ya da empty follikül sendromları oluyor. Hiç oosit çıkmıyor. İşte bu hastalar için hani E ikiyi de kontrol edelim. Ee, O H S S'yi de çok şey yapmayacak şekilde agonistle beraber H C G'yi birlikte versek acaba matür oosit, olgun oosit sayısını artırabilir miyiz diye düşünmeye başlandı son yıllarda. Buna biz dual trigger diyoruz. Dual trigger H C G ile agonistin birlikte kullanılarak matür oosit sayısının artırılmasıdır. Eğer ikisini birden otuz dört otuz altı saat önce kullanıyorsak buna dual trigger diyoruz. kırk saat önce G N R H agonisti yani kullanır, otuz dört saat önce H C G kullanırsak da buna double trigger diyoruz ki bunlarla olgun oosit sayısının arttığı son yıllarda yapılan konsensüslerde gösterilmiş. Ama bu olgun oosit artışı canlı doğum oranlarına yansır mı? Bununla ilgili daha elimizde veri yok. E, açıkçası ben hani dondurulmuş embriyo transferi yapılacaksa hastalara rutin dual trigger uyguluyorum. Elde edebileceğim kadar çok olgun yumurta elde etmek için bununla da ilgili kendi içimizde saatlerini planladığımız protokollerimiz var. Evet.